Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size nasıl ucuz ve garantili bir şekilde TikTok izlenme satın alabilirsiniz onu göstereceğim. İlk başta shadow media nokta com adresine gidiyoruz. Daha sonra sağ taraftan kayıt ol butonuna basıp bir üyelik oluşturuyoruz. Buradaki bilgilerin gerçek olmasına gerek yok. Bilgileri rastgele sallayabilirsiniz. Daha sonra giriş yap ekranından giriş yapıyoruz. Giriş yaptıktan sonra bizi böyle bir sayfa karşılıyor. Buradan yeni sipariş oluşturabiliriz. Ee, burada kategorilerimiz var ve bu kategorilere özel e, burada servisler var. Mesela Shadow Media özel servisler olarak nitelendirilmiş. Ee, biz buradan TikTok e, takipçi vereceğiz. Shadow Media özel servisler, önerilen Shadow Media'ya ait olan servisler bunlar. Shadow Media'nın kendi ürettiği servisler. En altta TikTok Türk video izlenme maksimum üç yüz K etkileşimli keşfet etkili sağlayıcı servis diyor. sıfır nokta otuz altı kuruş, çok uygun bir ücreti var. Hemen geliyorum. Buradan bir tane e, videonun linkini kopyalıyorum. Daha sonra buraya linki yapıştırıyorum. Buraya da e, bin adet yazdığım zaman otuz altı kuruş. Şöyle biz beş bin adet yazalım. Bakın beş bin adet bir lira, iki lira neredeyse. E, buradan sipariş oluştur diyoruz. Siparişimiz oluşturulacak şimdi. Burada siparişimiz oluştu. Sipariş I D'miz var. E, servisin adı, e, miktarı, burada detaylar var. Sipariş geçmiş sayfasından siparişimizi kontrol edebiliriz. Gördüğünüz gibi sipariş alındı. E, gönderime başlanır büyük ihtimal birazdan. E, bu süre zarfında biz de siteyi inceleyelim. Burada bakiye ekle kısmı var. Bakiye ekle kısmından Türkiye'nin ödeme entegrasyon sistemi olan PayTR'la güvenli bir şekilde e, bakiye yükleyebilirsiniz. İsterseniz kartla, isterseniz havale E F T yöntemiyle bakiye yükleyebilirsiniz. Buradan ödeme yöntemini seçiyorsunuz. Ben havaleyi seçeceğim şimdilik. Mesela on lira yüklemek istiyorum. Ödeme yap diyorum. Daha sonra Shadow Media'dan e, bizi yönlendiriyor PayTR'ye. Buradan bankayı seçiyorsunuz ve örneğin Halkbank, buradaki bilgilere e, dolduruyorsunuz. Daha sonra e, şuraya bana gönderdiğiniz zaman otomatikman Shadow Media'ya yansıyor. Burada da kredi kartıyla da göstereyim aynı şekilde. Sizi PayTR'ye yönlendiriyor. Yani kredi kartı bilgileriniz güvenli bir şekilde PayTR'de saklanıyor. Buraya kart bilgilerinizi giriyorsunuz. E, daha sonra ödemeyi yapıyorsunuz üç D e, ödeme sistemiyle. E, burada S M panel kirala diye bir kısım var. Ee, burada bayilere özel büyük güncelleme, bayilere özel yeni Redline temamız eklenmiştir. Bayiler artık dilediği S M paneli A P I bağlayabilmektedir diyor. Eğer siz de bir S M panel kurmak istiyorsanız ve e, bu konu hakkında bilginiz yoksa zaten e, bu konu hakkında bilgili olan Shadow Media'dan e, ücretli destek alabiliyorsunuz. Buraya domaininizi yazıyorsunuz. Burada kim için kurulacağını seçiyorsunuz. Kendim için ya da siz de satabilirsiniz kar koyup. Mesela Shadow Media'da ücreti yüz elli liraymış. Siz bunu üç yüz liraya başka birine satabilirsiniz. Shadow Media buna izin veriyor. Burada temalar var. Temalara tıklayalım. Yeni sekmede açalım. Böyle bir temaymış. Temamızı incele diyoruz.
Gördüğünüz gibi kırmızı güzel bir tema. Bu temada geliştiriliyor Shadow Media tarafından. Ee, onu detaylı incelersiniz. Domaininizin e, name serverlarını buradaki name serverlara yönlendiriyorsunuz. Ee, daha sonra buradan satın al dedikten sonra e, siparişiniz oluşuyor ve Shadow Media size hemen e, bayiliğinizi teslim ediyor. İsterseniz servis listesinden buradan Shadow Media'nın otomatik bir şekilde buradaki servisleri üstüne kar koyup satarsınız. Mesela sekiz liraya alıp e, üstüne yüzde seksen kar koyup e, işte on iki liraya alıp üstüne üstüne yüzde yüz kar koyup istediğiniz gibi satış yapabilirsiniz kendi müşterinize. Burada Shadow Media'nın yeni eklediği sağlayıcı servisler var. Yani bunları Shadow Media kendisi üretiyor. Bazı S M paneller başka panellerden çektiği için e, servisler yavaş gidiyor ya da e, iptal gibi sorunlar var. Shadow Media'da öyle bir sorun yok. Bu gördüğünüz servisler Shadow Media tarafından üretilen servisler. E, bunları direkt e, satın alabilir. Dilerseniz anlık iptal ettirebilirsiniz bir sorun yaşarsanız. Her türlü destek sağlıyorlar. Burada destek kısmı var. Bir sorun yaşadığınız zaman talep oluştur diyorsunuz. Buraya e, takipçim düştü şeklinde e, sipariş I D'sini şuraya yazıyorsunuz. E, buraya da mesajı takipçim düştü şeklinde yazıp talep oluştur deyip talep gönderiyorsunuz. Size anlık dönüş sağlıyorlar kendileri. Başka göstermem gereken e, bir şey var mı? Davet et kazan kısmı var. E, burada gördüğünüz gibi e, davet ediyorsunuz. Mesela ben yedi lira, e, yedi nokta yedi lira doksan kuruş kazanmışım. Davet et kazandan dokuz referansım var. yirmi iki tıklanmam var. Buradaki istatistikleri e, Shadow Media inceliyor. Zaten bu otomatik geliyor. E, bakiyenize yansıyor. Aynı zamanda şuradan hemen göstereyim. Yeni sipariş sayfasındaydı galiba. Evet. Ben burayı kullanıyorum. E, bakiye kazan. Buradan video çekiyorum. E, ve bana bakiye veriyorlar. İsterseniz bu bakiyeyi çekebiliyorsunuz. İsterseniz bu bakiyeyi site içinde kullanabiliyorsunuz. Gayet güzel bir sistem olmuş. E, işte iki yüz aboneniz varsa her çektiğiniz üç dakikalık videodan işte beş lira. E, beş bin aboneniz varsa her çektiğiniz videodan kırk lira gibi e, ücretler kazanıyorsunuz. Şimdi tekrardan siparişimizi bir kontrol edelim. Gelmeye başlamış mı? Şöyle bir yenileyelim sayfayı. Evet, iki bin altı yüz on yedi anında geldi. beş bin tane sipariş etmiştik. Sipariş geçmişine bakalım. Ee, siparişi ne zaman vermişiz? Saat on yedi otuz üç, on yedi otuz dört denilebilir. Ve on yedi otuz sekiz, dört dakikada iki bin, iki bin altı yüz izlenmemiz gelmiş arkadaşlar. Ee, gayet hızlı ve seri bir şekilde gönderim sağlıyorlar. Fiyatı da çok uygun. Neredeyse beş bin izlenmeyi bir lira sekiz kuruşa, bir lira seksen kuruşa satın aldık. Ee, eğer çok fazla sipariş girerseniz, e, daha da indirim yapıyorlar, size ayrıcalık tanıyorlar. E, bakiye yüklemenize bonus bakiye veriyorlar. E, her türlü yardımcı oluyor kendileri. E, ben de ödeme alıyorum zaten video çektiğim için. Siz de site üzerinden iletişime geçebilirsiniz kendileriniz, kendileriyle. E, izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.